Daha güzel oldu.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yağmur, yine sahilde oyun mu oynuyoruz biz? Oyun vakti mi? Aa, Yağmur kendini yıkıyormuş kovayla. Aa, ne kadar güzel dalgalar değil mi Yağmur? Mis gibi dalgalar var. Su da çok güzel, Yağmur da çok güzel değil mi Yağmur?
Evet, şimdi ben taş buldum.
Evet, şimdi Yağmur taş toplayacak kovasına. Kovasını yıkıyor. Bir sürü taş topla, tamam mı Yağmur? Yağmur bir sürü taşlar toplayacak. Sonra suya taş atacağız değil mi Yağmur?
Ay gidiyor kova.
Ay kovamız kaçıyor. Taş koy içine, taş taş. Taş koy, gidemesin, tamam mı?
Gidiyor ama.
Ha, gidemez gidemez. Sen ta taş, taşları doldur içine.
Gidiyor.
Taşları doldur içine, gitmesin hadi. Ay gidiyor Yağmur, gidiyor.
Gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor. Hadi hadi. Doldur bakalım taşları.
Burada bir tane taş.
Ay ben de bir tane kalp taş buldum. Ay alamadım. Bak Yağmur, kalp.
Ay.
Baksana, al bunu da al.
Ay bu muydu?
Çok güzel. Evet, kalp o.
Aldım.
Onu atma atma. Evet öyle yıka. Aa, burada renkli renkli taşlar da var Yağmur. Ben senin için taş bulayım. Bak beyaz taş çok güzel.
Dur ben bunu.
Aa, şurada da bir tane de sarı var. Sarı taş Yağmur. Ay kaybettim galiba. Ay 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 buldum. Baksana, arkadaşlarına gösterebilirsin bunu da. Al bakalım, çok güzel.
Aa.
Bunları evimize götürürüz istersen Yağmur.
Aa evet.
Olur mu?
Hayır.
Burada çok güzel renkli renkli taşlar varmış. Hepsinden toplayabiliriz. Gidelim mi taş toplamaya yoksa otururken mi toplayacağım?
Evet. Bakın.
Bakın bir tane daha buldum Yağmur. Bembeyaz. Al bakalım, al yakala. Hop. Ay kaçtı. Basket atamadık Yağmur, gördün mü? Olmadı.
Bakın. Dur.
Aa, çok güzel.
Ben bir deneyeyim. Tamam mı?
Sen bir dene bakalım nereden ne bulacaksın? Hadi bakalım. Aa, buldun mu gene? Ama kovan gidiyor. Aa, gidiyor gidiyor Yağmur, taşlar gidiyor.
Ay ben attım.
Kaç. Aa, yine kaçıyor Yağmur, Yağmur. <laughs> Aa Yağmur, hepsini kaçırdın.
Bak.
İstersen suyun içinde de güzel taşlar var. Onlardan da alabilirsin Yağmur. Çok güzel taşlar var.
Değil mi Yağmur? Renkli renkli taşlar var. Suları sonra dökeriz. Sen topla taşları.
Bak.
Hadi bakalım.
Ben de çekiyorum.
Durdum. Heh.
Aa!
Buldun mu? Göster bakalım. Aa, çok güzelmiş. Hadi dolduralım kovamızı. Sonra da atarız onları, olur mu? Oo, dalgalara bak Yağmur.
Tamam, bir şey yok. Dalga.
Evet, dalgalar da çok güzel bugün, değil mi? Yağmurcuğum, buldun mu taşları?
Soruyor.
Bak. Merhaba arkadaşlar.
Bakın.
Ben de taş toplamak istiyorum. Beni de alır mısın? Hem de ben bir deniz kızıyım.
Sen.
Hadi al. Bu da toplasın.
Gel.
Hop.
Atla.
Hadi yüzdür onu, yüzdür. Yüzmek istiyormuş. Evet, yüzdür, yüzdür, yüzdür.
Saniye. Bye bye.
Deniz kızımız yüzsün. Olur mu?
Aa, bu. Evet, yine de kaldım.
Ay, sıkıştı sıkıştı Yağmur, kurtar onu. Ay, deniz kızımızı kurtar.
Yine buraya geleceğim. Gözüm yandı.
Boğulmasın. Gözü mü yanmış? Hii, aa, beyaz taş mı bulmuş deniz kızımız?
Evet, taş.
Hadi kovamıza koyalım madem öyle. Aferin. Çok güzel değil mi?
İşe gidiyordum.
Ser, serin serin. Oh. Ay, seviyor musun sen deniz kızını?
Evet.
Onun adı ne olsun?
Deniz kızı.
Deniz kızı zaten. Oraya bir tane isim koyalım mı ona?
Ne?
Onun adı Peri olsun.
Evet, bak.
Evet, kuyruğu da var.
Ama kanatları yok.
E, kulakları var orada ama küçük kulakları var. Peri gibi değil. Olsun, ismi Peri olsun, ismi.
Vıt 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 vıt.
Evet, hadi yüzdür onu, yüzdür. Evet, daldı. Suyun altında güzel balıkları arıyor. Yağmur, balıkları bulabilir mi acaba? Baksana saçları nasıl dalgalanıyor suyun içinde, gördün mü? Aa, siyah taş buldunuz.
Evet. Ay.
Evet, çok güzel. Aa, kumlar da gelmiş.
Islanmış bu.
Hadi bul bakalım. Başka taşlar da.
Sen çok güzelsin deniz kızı.
Evet. Oh. Tuzlu tuzlu güzel mi? Bir daha öpme istersen.
Neden?
<laughs> Çok tuzlu.
Olsun. Bakın.
Aa, nasıl da gidiyorlar değil mi Yağmur?
Durun.
Duruyoruz zaten Yağmurcuğum.
Kuruluyorum.
Yağmur, yanıma gelir misin? Gel gel yanıma gel. Aa, Yağmur nasıl yüzdüğünü gösterecekmiş size arkadaşlar. Yağmur, gelir misin aşkım?
He?
Hadi gel şurada göster bize nasıl yüzdüğünü madem. Ay. Şimdi gözüne su gelecek Yağmur. Deniz kızı kaçıyor.
He?
Deniz kızı kaçıyor.
Deniz kızı.
Yakala deniz kızını.
Kalkmıyor ya.
Aa, atma onu. O da yüzmek istiyormuş Yağmur.
Ama sen çok uzağa gidiyorsun.
Ama yüzmek istiyormuş ya. Yüzdür onu.
Tamam gel. Nefesleniyorum ben. Deniz.
Hadi.
Bak bana deniz kızı, tamam mı?
Bakıyoruz. Sen de bize bak. Sen de bize bak. Ha, orada güneşlensin o. Sen nerede yüzeceksin?
Balıklar karşımda mı?
Nerede balıklar?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum. Nereye gitmiş balıklar Yağmur?
Çok yoruldum.
Evet, Yağmur artık yorulmuş. Ya deniz kızı.
Deniz kızı.
Yağmur'a taş bulur musun lütfen? Değişik taşlar bulmak istiyor Yağmur. Sen derinlere gidebilirsin. Hadi değişik taş bul Yağmur'a deniz kızı. Hadi şıp şıp yap Yağmur. Bak, bak sarı bir taş. Kovamıza atalım mı?
Atabilirsin.
Aa, hadi gel.
Buluk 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 buluk.
Denize taş atalım.
Bak.
Baktım. Aa, buldu mu deniz kızı?
Buluk.
Çok mu yoruldun sen Yağmur? Evet deniz.
Buluk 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 buluk.
Aa, ne güzel geliyor dalgalar Yağmur.
Buluk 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 buluk.
Bak kovan orada taş dolu.
Buluk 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 ku. Buluk buluk ku.
Blok blok yüzsün hadi. Ba Heh.
Merhaba. Benim adım.
Peri. Benim adım Peri, senin adın ne?
Hadi söyle.
Benim adım Peri, senin adın ne?
Benim de adım
Yağmur.
Yağmuş abla.
Yağmuş abla nasılsın?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Pelicim.
Nasılsın?
İyi bak.
Aa, kum yaptın beni, yapma yapma beni öyle kum yapma lütfen.
Bak burada deniz var. Denizde yıkanabilirsin.
Evet, ben de bir deniz kızıyım. Beni yüzdürür müsün lütfen?
Bak.
Aa, dalgalar geliyor. Aa, ne kadar güzel dalgalar geliyor değil mi?
Sen yüzmeyeceksin. Hadi yiyorsan.
Hadi ben yüzeyim azıcık.
Ay, bir tane taş buldum.
Ay ay ay, taş buldu. Çok güzel.
Onu kovama.
Hadi at bakalım. Deniz kızları hep taş bulur zaten.
Evet. Ay sana attım.
Evet, bana su attın gene.
Ay.
Hain Yağmuş.
Ay düştüm.
Sen bana nasıl su atarsın öyle?
Ay. Ay.
Ben de sana atayım mı böyle su?
Kova attım hep.
He?
Ay.
Ay Yağmur, ıslattın beni hep. Beni hep ıslatıyorsun Yağmur. Zaten dalgalar geliyor baksana.
Bak.
<laughs> Çok güzel. Yağmur, onları suya atalım mı sonra?
Neden?
Böyle atalım, şıp etsin.
Babama ama.
Cumburlok olsun, cumburlok. He? Olsun mu?
Hı, babama.
Babana mı atacaksın?
Hı hı.
Hii, atma babana, olmaz. Babaya atılmaz. Hadi gel bir tane daha değişik taşlar bulalım. Suyun içinde bir sürü taş var. Hiç bulamıyorsun güzellerini Yağmur.
Bak.
Bak ben buldum bir tane yeşil. Bak.
Ben de bundan.
Al al, bu çok güzel yeşil. Bunu boyarız.
Bak.
Bunu boyarız, kaplumbağa yaparız. Olur mu?
Söylüyorum.
Olur mu Yağmur?
Onu yaparız yaparız.
Kaplumbağa yapar mıyız onu? Baksana burada çok değişik taşlar var.
Zaten zaten bu su akıyor su.
Baksana bu da çok güzelmiş. Bu taş da harika. Bir sürü taş toplayacağız biz arkadaşlar.
Bu taşı
Evimize gittiğimiz zaman ondan sonra onlarla taş boyama yapacağız, değil mi?
evet küçük de bulduk ama küçük.
Aa Yağmur. Deniz kızına balık yaparız. Balık da çizeriz ona.
Nasıl?
Böyle düz taşlardan bulalım. Bunun üstüne balık resmi çizelim mesela. Al.
Nerede?
Eve gidince taş boyamaları var ya.
Bizim eve mi?
Evet, onlarla bunu balık yaparız. Bunu da al koy kovamıza.
Ay benim yanıma geldi bari.
Al koy koy kovamıza koy.
Uy çok yaşlı. Ben burada bir yüzeyim. Ben yüz.
Al bakalım. Aferin sana.
Aa!
Aa, basket.
Ay.
Aferin sana.
Hı.
Ha, tuzlu tuzlu çok mu güzel?
Tosta tosta. Hı hı.
Aa! Ay, ağzımıza hep su kaçtı Yağmur. Ay.
Hmm.
Ay.
Bak deniz kızı.
Evet, o zaman deniz kızıyla diyelim ki arkadaşlarımıza. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz de biraz daha yüzelim mi Yağmur?
Yüzelim.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.